Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam ahirette kimin hesabı münakaşa edilirse azaba maruz kalacak demektir buyurmuşlardı. Ben nasıl olur Allah Teala Hazretleri mealen o vakit kimin kitabı sağ eline verilirse kolay bir hesapla muhasebe edilecek ve ehline sevinçli olarak dönecek. İnşikak suresi 7, 8, 9 buyurmadı mı? Bu hesap münakaşası değil mi dedim. Hayır buyurdular. Bu münakaşa değil arzdır. Kıyamet günü hesaba çekilen herkes mutlaka helak olmuş demektir. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi. Evet, Resulullah diyor ki bu münakaşa değil arz etmektir. Kıyamet günü hesaba çekilen herkes mutlaka helak olmuş demektir. Hani demiştik ya, kıyamet en şerli insanların üzerine kopacak. Allah ondan önce Müslümanların ruhlarını alıp kabz edecek. Yani bir Müslümanın üzerine, kalbinde hardal tanesi kadar iman olan birinin üzerine kesinlikle kıyamet kopmayacak. Kıyamet en şerlilerin üzerine kopacak. Dolayısıyla onların hesapları da zor olacak, münakaşa şeklinde geçecek. Allah onları zor bir hesaptan geçirecek. Sürekli birbirlerine seslenecekler. İşte senin peşinden geldiğimiz için böyle olduk. Bizi sen saptırdın. Ama müminler öyle değil. Onları kitapları sağ taraflarından arz edilecek veya ön taraflarından ve onlar münakaşa oluşmadan, herhangi bir çekişme olmadan kurtuluşa erecekler. Ama bu inkarcılara, bu isyankarlara kitapları sollarından ve arkalarından verilecek. Yani şöyle bir şey var. Amelde, salih amelde en ileriye giden müminlere önlerinden verilecek. Onlardan daha az rütbeli olanlara ama yine de salih ameller işleyenlere sağlarından verilecek. En azılı isyankarlara kitapları arkalarından verilecek. Onlar kadar azılı olmayanlar fakat yine de isyan etmiş olanlar dünya hayatında onlara da sol taraflarından verilecek. Diğer hadiste de şöyle geçiyor. Hureys İbnu Kabisa radıyallahu anh anlatıyor. Medine'ye geldim ve ey Allah'ım bana salih bir arkadaş nasip et diye dua ettim. Derken Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın yanına oturdum. Kendisine ben Allah'a bana salih bir arkadaş nasip etmesi için dua ettim. Bana Resulullah'tan işittiğim bir hadis söyle. Olur ki Allah Teala Hazretleri ondan faydalanmamı nasip eder dedim. Bunun üzerine dedi ki ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle söylediğini işittim. Kıyamet günü kişi amelleri arasında önce namazın hesabını verecek. Bu hesap güzel olursa kurtuluşa erdi demektir. Bu hesap bozuk olursa hüsrana düştü demektir. Eğer farzında eksiklik çıkarsa Rab Teala Hazretleri bakın kulumun defterinde yazılmış nafilesi var mı buyurur. Böylece farzın eksikleri nafile namazları ile tamamlanır. Burada yanlış anlaşılma olmasın, farz namazın eksikleri nafile namazı ile tamamlanmıyor. Zaten farz namazları olması lazım. Onlar olduktan sonra, onlar kabul gördükten sonra Diğer ki konularda, diğer amellerde eğer farz eksikleri varsa namaz haricinde nafile olarak kıldığı namazlarla o farzlar tamamlanıyor. Allah öyle bir kolaylık yapıyor o kuluna. Ama farz namazları zaten kılmış oluyor o kul. Farz namazlar herhangi bir şeyle tamamlanmıyor yani. Hadisin devamında da şöyle geçiyor. Sonra bu şekilde olmak üzere diğer amelleri hesaptan geçirilir. Tirmizi, Nesai. Yahya İbn-i Said rahimeullah anlatıyor. Bana ulaştığına göre kıyamet günü kulun ilk bakılacak ameli namazdır. Eğer namazı kabul edilirse geri kalan amellerine bakılır. Eğer namazı kabul edilmezse diğer amellerin hiçbirine bakılmaz. Muvatta. İbn-i Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, kıyamet günü insanlar arasında hükmedilecek ilk şey kandır. Yani cinayet meseleleri. Buhari, Müslim, Tirmizi, Nesai. Ebu Berse radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, kıyamet günü dört şeyden sual edilmedikçe kulun ayakları Rabbinin huzurundan ayrılmaz. 1. Ömrünü nerede harcadığından. 2. Ne amelde bulunduğundan. 3. Malını nerede kazandığından ve nereye harcadığından. 4. Vücudunu nerede eskittiğinden. Tirmizi. Ebu Said ve Ebu Hureyre radıyallahu anhuma anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, kıyamet günü kul hesap vermek üzere huzuru ilahiye getirilir. Allah Teala Hazretleri, ben sana kulak, göz, mal ve evlat vermedim mi? Sana hayvanları ve ekimi musahhar kılmadım mı? Seni bunlara baş olmak, onlardan istifade etmek üzere serbest bırakmadım mı? Acaba benimle bugünkü şu karşılaşmanı hiç düşündün mü diye soracak. Kul da hayır diyecek. Allah Teala Hazretleri öyleyse bugün ben de seni unutacağım. Tıpkı senin dünyada beni unuttuğun gibi buyuracak. Tirmizi. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Ashab Resulullah'a ey Allah'ın Resulü, kıyamet günü Rabbimizi görecek miyiz diye sordular. Aleyhissalatü vesselam bulutsuz bir günde öğle vaktinde güneşi görme hususunda bir itişip kakışmanız olur mu diye sordu. Ashab hayır deyince bulutsuz dolunaylı gecede ayı görmekte itişip kakışmanız olur mu diye sordu. Ashab yine hayır deyince nefsim yed-i kudretinde olan Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun Rabbinizi görme hususunda da hiçbir itişip kakışmanız olmayacak. Tıpkı güneş ve ayı görmede itişip kakışmanız olmadığı gibi. Böylece kul Rabbi ile karşı karşıya gelecek. Rab Teala ey filan, ben sana ikram etmedim mi? Seni efendi yapmadım mı? Sana zevce vermedim mi? Atı deveyi sana musahhar, hizmetçi kılmadım mı? Reislik yapmana, ganimet malından dörtte birini almana müsaade etmedim mi diye soracak. Kul evet ey Rabbim diyecek. Rab Teala benimle karşılaşacağını hiç düşünmedin mi diyecek. Kul bu soruya hayır karşılığını verecek. Rab Teala da öyleyse şimdi de ben seni unutuyorum. Tıpkı dünyada sen beni unuttuğun gibi diyecek. Sonra ikinci kul Allah'ın karşısına çıkar. Rab Teala ona da aynı şeyleri söyler. Sonra üçüncüye de birinciye söylediklerinin aynısını söyler. Kul evet ey Rabbim der. Rab Teala da benimle karşılaşacağını hiç aklından geçirdin mi diye sorar. Kul ey Rabbim sana, kitaplarına ve peygamberlerine inandım. Namaz kıldım, oruç tuttum, sadaka verdim der.
Ve elinden geldiğince Hak Teala hakkında hayır senada bulunur. Rab Teala bu hususta lehine şehadet edecek biri var mı diye soracak. Kul hayır yok diyecek. Rab Teala şimdi senin aleyhine bir şahit gönderilecek der. Kul kendi kendine benim aleyhime şahitlik yapacak da kim diye içinden düşünür. Kulun ağzı mühürlenir. Uyluğuna haydi konuş denir. Uyluğu, eti, kemiği konuşup onun amelini haber verirler. Bu onun kendisi için bir özür aramaması içindir. İşte bu kimse Allah'ın gadabına uğrayan münafıktır. Müslim. Allah'ın görülmesi meselesi de şöyle olacak. Biz bu dünyada bu zayıf yaratılışımızla Allah Azze ve Celle'yi zaten göremeyiz. Ama Allah Azze ve Celle diyor ya, kıyamette onları diriltirken tekrardan yeni bir yaratılışla yaratacağız. O yaratılışımız çok güçlü olacak. İşte bu şekilde Allah Azze ve Celle'yi görebileceğiz ve ona hesap vereceğiz. Ayrıca bu güçlü yaratılış cehenneme girenlerin cehennem azabını sonuna kadar tadabilmesi, cennete girenlerin de cennet mükafatlarını sonuna kadar tadabilmesi içindir. İbnül Museyyib, Ata İbn Zeyd el-Leysi, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan naklen anlatıyorlar. İnsanlar Resulullah aleyhissalatü vesselam'a ey Allah'ın Resulü, kıyamet günü Rabbimizi görecek miyiz diye sordular. O da siz bulutsuz dolunay gecesinde ayı görmekten şüpheye düşer misiniz diye cevap verdi. Onlar hayır ey Allah'ın Resulü diye cevap verdiler. Aleyhissalatü vesselam bulutsuz bir günde güneşi görmekten şüphe eder misiniz diye sordu. Ashab yine hayır cevabını verdiler. Bunun üzerine şunu bilin ki siz Rabbinizi de böyle göreceksiniz. Kıyamet günü insanlar haşrolunurlar. Rab Teala kim benden başka bir şeye tapıyor idiyse ona tabi olsun buyurur. Onlardan bir kısmı güneşe, bir kısmı aya, bir kısmı da putlara tabi olurlar. Orada münafıklarıyla birlikte bu ümmet kalır. Allah onlara tanımadıkları bir surette yaklaşır. Ben sizin Rabbinizim buyurur. Oradakiler senden Allah'a sığınırız. Biz Rabbimiz bize gelinceye kadar bu yerdeyiz. Rabbimiz gelince biz onu tanırız derler. Derken Rableri onların tanıyacağı surette gelir. Ben Rabbinizim der. Onlar da sen Rabbimizsin derler. Rab Teala onları cennete davet eder. Cehennemin üzerine sırat kurulur. Peygamberler arasında ümmetiyle sırattan ilk geçen ben olurum. O gün peygamberler dışında kimse konuşamaz. Peygamberlerin o günkü kelamı da Allahümme sellim, Allahümme sellim. Ey Rabbimiz selamet ver, ey Rabbimiz selamet ver olacak. Cehennemde deve dikeninin dikenleri gibi kancalar var. Deve dikeninin dikenlerini gördünüz mü? Diye sordu. Ashab evet deyince aleyhissalatü vesselam devam etti. İşte o kancalar tıpkı deve dikeninin dikenleri gibidir. Ancak onların büyüklüğü ne kadardır? Allah'tan başka kimse bilmez. İnsanları kötü amelleri sebebiyle kapar. İnsanların bir kısmı kötü ameli sebebiyle helak olur. Bir kısmı da ateşin içine yıkılır. Sonra kurtulur. Allah ateş ehlinden kurtarmak istediklerine rahmet etmeyi irade edince ateş ehlinden Allah'a ibadet etmiş olanları ateşten çıkarmaları için meleklere emreder. Melekler bu kimseleri secde izleriyle tanırlar. Çünkü Allah Teala Hazretleri secde mahallinin yakılmasını ateşe haram etmiştir.
Onlar böylece ateşten çıkarlar. Hepsi de ateşten kavrulmuş vaziyettedir. Üzerlerine hayat suyu dökülür. Selin getirdiği topraktan habbelerin filiz açıp bitmesi gibi suyun değdiği yerler yeniden bitecek. Rab Teala sonra kullar arasındaki hükmünü tamamlayacak. Derken cennetle cehennem arasında bir kul kalacak. Bu cennete girmede cehennemliklerin sonuncusudur. Yüzü cehenneme doğru ilerlerken ey Rabbim yüzümü ateş tarafından çevir. Kokusu beni perişan etti. Alevi de beni kavurdu diye yalvaracak. Allah Teala'ya kendisine dua etmesini dilediği kadar duada bulunacak. Sonra Allah Teala Hazretleri ben bu istediğini versem bundan başkasını da ister misin diye soracak. Adam izzet ve celaline yemin olsun hayır. Bundan başkasını istemem diyecek ve istemeyeceği hususunda Allah'a ahd-ı misakta bulunacak. Allah bunun üzerine yüzünü ateşten çevirecek. Adam yüzüyle cennete yönelince ve onun güzelliğini görünce Allah'ın dilediği bir müddet susacak. Sonra dayanamayıp ey Rabbim beni cennetin kapısına yaklaştır diyecek. Allah Teala Hazretleri sen bana istemiş olduğundan başka bir talepte bulunmayacağına dair ahd-ı misakta bulunmadın mı? Ey Ademoğlu yazık sana. Sen ne dönekmişsin diyecek. Adam ey Rabbim mahlukatın en bedbahtı ben olmayayım diyecek. Rab Teala sana bu istediğin verilse acaba başka bir şey isteyecek misin der. Adam hayır, izzetine ve celaline yemin olsun hayır, başka bir şey istemeyeceğim diyecek. Rabbi de onu mazur addedecek. Çünkü o sabredilemeyecek bir şeyler görmüştür. Adam Rabbine istediği ahd-ı misakta bulunur. Rabbi de onu cennetin kapısına yaklaştırır. Kapıya yaklaşıp onun güzelliğini ve içindeki taravet ve süruru görünce Allah'ın dilediği kadar sesini keser. Fakat daha fazla dayanamayıp atılır. Ey Rabbim beni cennete koy der. Rab Teala ey Ademoğlu yazık sana. Sen ne dönekmişsin? Sana verilenlerin dışında bir şey istemeyeceğine dair bana ahd-ı misak vermedin mi? Diyecek. Adam ey Rabbim beni mahlukatın en bedbahtı yapma diyecek. Allah onun bu haline gülecek. Sonra ona cennete girmesi için izin verecek ve dile ne dilersen diyecek. Adam dileyecek. Öyle ki hiçbir arzusu kalmayacak. Allah yine de şunları şunları da iste deyip istemesi gereken şeyleri zikredecek. Böylece istenecek şeyler bitince Allah Teala Hazretleri bütün bunlar bir misliyle sana verilmiştir buyuracak. Ebu Said der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün bunlar 10 misliyle birlikte sana verilmiştir dediğini işittim. Buhari, Müslim, Tirmizi. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki Kıyamet günü insanlar 3 kere Allah'a arz edilirler. İlk iki arz edilmede cidal ve özür beyanı vardır. Ama üçüncü arz edilme esnasında ellerde sayfeler uçuşur. Kimisi sağ eliyle, kimisi de sol eliyle alır. Tirmizi.
İbn Ömer radıyallahu anhuma anlatıyor. Bir adam bana kıyamet günü Allah'ın kişiye hususi hitabı hakkında ne işittin diye sordu. Şu cevabı verdim. Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın mümin Rabbine yaklaştırılır. Öyle ki Allah onun üzerine himayesini indirir ve günahlarını itiraf ettirir. Ona sorar. Şu şu günahlarını biliyor musun? Mümin kul iki kere evet ey Rabbim biliyorum der. Rab Teala da dünyadayken bunları örterek seni teşhir etmemiştim. Bugün de onları senden affediyorum buyurur. Sonra ona hasenat defteri verilir. Lakin kafir ve münafıklara gelince bunlarla ilgili olarak bütün mahlukatın huzurunda bunlar Allah namına yalan söylemişler, böylece büyük bir zulümde bulunmuşlardır. Haberiniz olsun. Allah'ın laneti zalimleridir diye nida olunur. Buhari, Müslim.